Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben Aslı Beste, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir senesinin ilk videosuyla karşınızdayım. Umarım bu sene hepimiz için çok güzel, sağlıklı, mutlu ve böyle hayat dolu, istediğimiz her şeyin olduğu bir yıl olur. Bu videoda başlıktan anlayacağınız üzere sizlere şu an gündem olan Sadakatsiz dizisinin nerede çekildiğini anlatmaya geldim. Ben Tekirdağ'da yaşıyorum. Tekirdağ'da Süleymanpaşa ilçesinde yaşıyorum. Bu dizide tahmin ettiğiniz üzere, dizide geçen repliklerden de anladığınız üzere Tekirdağ'da geçiyor. Ama Tekirdağ'ın neresinde geçiyor? Böyle bir soru var. Tekirdağlılar olarak bizler bile zor bulduk bazı yerleri diyebilirim. Yani lokasyon olarak tam şuradadır demeyeceğim size. Çünkü e, hoş olmayabilir. Setler bazen orada oluyor, bazen olmuyor. Gerçi şu an setler birazdan anlatacağım yerlere taşındı. Her neyse, ben lafı daha fazla uzatmadan, videoyu da çok uzun tutmadan, sizleri de sıkmadan başlıyorum. Dizimizin ilk dört bölümü Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesinde ve etrafındaki bazı ilçelerde çekilme kararı alınmış. Bunlar araştırdığım bilgilere göre ve dizide izlediğim görüntülerden anladığım kadarıyla Değirmenaltı Mahallesi, Hürriyet Mahallesi, Tekirdağ Merkez Mahallesi, yani Ertuğrul, Eski Cami, Orta Cami mahallelerinin kesişiminde olan Hükümet Caddesi'nde çekilmiş ve Barlar Sokağı'nda çekilmiş. Barlar Sokağı dediğime bakmayın, çok ufacık bir yer aslında. Dizide görüldüğü gibi kocaman böyle upuzun bir yer değil. Bu yürüdükleri, dükkanları gezdikleri yerde Hükümet Caddesi'nde bulunuyor. Bizim çarşımız, yani tam merkez çarşımız diyebilirim size. Eski çarşımız, şu an yenilenmekte olan çarşımız ve koronadan dolayı rahatlıkla gezemediğimiz çarşımız. Hürriyet Mahallesi'nde ise sanırım Asya'nın evinin olduğu sokakları çekmişler. Ama şu an artık orada değiller maalesef. Tekirdağ'da çekilmiyor. Asrın Hastanesi aslında yok. Her anlayacağınız üzere. Bu hastanemizde hayal ürünü. Tekirdağ'ın içerisinde, yani Tekirdağ il sınırları içerisinde olan bir özel hastanenin tabelasının değiştirilmesiyle dizi çekilmiş aslında. Hastanenin yerini şu an söylemeyeyim, vermeyeyim. Çünkü özel hastane, yani şu an dizi seti değil. Orada çekim yapılmıyor ve o yüzden de oraya gitmenize gerek yok. Bu arada gördüğünüz drone ile çekilmiş üst görüntülerin hepsi Tekirdağ sahili. Yeni yapıldığı, yenilendi. Selanik Meydanı görünüyor. Sonrasında Tekirdağ sahilimiz, dolgu alanımız falan, Luna Parkımız hepsi görünüyor. İskelemiz, yeni yapılan iskelemiz. Sonrasında yani Tekirdağ geldiğinizde ilk zaten bir sahili gezmeniz gerekiyor. Bir nefes almanız gerekiyor. O liman çay bahçesi yıkılacak ama eğer yıkılmadan denk gelirseniz orada bir çay içmeniz gerekiyor. Tabii korona biterse. Her neyse, şimdi Tekirdağ'ın tarihi yerlerini ya da gezilecek yerlerini size <laughs> anlatmıyorum tabii ki de, konu Sadakatsiz dizisi. Tekirdağ'da dediğim gibi artık çekilmiyor. Şu an kaçıncı bölümdeydi tam hatırlayamıyorum. Ben büyük ihtimalle bunu dizi yayınlandıktan sonra yayınlayacağım. Dediğim gibi dördüncü bölümden sonra Tekirdağ'da çekilmeme kararı alınmış. Dizi İstanbul'a taşınmış. Maalesef Tekirdağ.
Birden farklı bir yerde, farklı bir açıda ve farklı kıyafetlerle karşınıza çıktım. Biraz şaşırmış olabilirsiniz. Başıma çok saçma bir talihsizlik geldi. Aslında herkesin başına gelebilir. Biraz da benim dikkatsizliğim nedeniyle oldu bu. Az önce izlediğiniz parttaki videonun ham halini karttan bilgisayara aktarırken direkt hard diske aktardım ve sanırım o aktarmada bir sıkıntı oldu. Çünkü karttan bilgisayara direkt kopyalamam gerekiyordu. Oradan hard diske atmam gerekiyordu. Ama ben uğraşmamak adına böyle bir şey yaptım ve videonun son ham halinin üç dakikalık kısmı kırılmış. Yani yok. Böyle simsiyah bir ekran, sıfır ses ve video takılıyor oradan sonra. Nerede kaldığımı hatırlıyorum. Çok şükür ki hatırlıyorum. Ve ben bunu videoyu editlerken fark ettim ve inanılmaz moralim bozuldu. Sadakatsiz dizisinin ertesi gününe yetiştirmeyi planlıyordum çünkü bu videoyu. Ama maalesef böyle olunca yetiştiremedim ve moralim bozuldu. Moralim bozulduğu için de hiçbir şekilde video çekmek istemedim. Ve o yüzden böyle bir ara verdim. Yani moralim bozukken de ürettiğim içeriklerin de çok sağlıklı ve güzel olacağını ya da sizin dikkatinizi çekeceğini hiç düşünmedim. Çünkü benim dikkatimi çekmeyen konular sizin neden dikkatinizi çeksin ki diye böyle bir pırıltıyla düşündüm. Hem size bay bay demek için hem de çok ufak o kalan bilgiyi size vermek için gelmiştim. O geride kalan bilgi ise Volkan'ın evi aslında yok. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yok? Volkan'ın evi aslında bir set olduğu düşünülüyor. Yani bu platolar, çekim platolarından birisi. Bu seksenler dizisi gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir ev gerçekte yok. Hepsi bir plato. Yani gerçekte ararsanız Volkan'ın evini bulamazsınız. Ben size böyle hemen bir bay bay demeye gelmiştim. Bu bilgiyi de vermeye gelmiştim. Bu bilgiyi de verdiğime göre ben gidiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz.